Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gençler, Trop Tropic Sprout Serseri Mortis gelecek. Serseri Mortis üç gün sonra yirmi saat. Tropic Sprout altı gün yirmi saat sonra. Gençler, tek hesaplaşma atacağız. Barbar Bull'la. Barbar Bull'la. Dün çekecektim. Gençler, tabi çekemedim. Fırsatım olmadı. Bekleyin ki şuraya bir bakayım. Çanta bir de kabul ederim. Gençler, bu maçı kazanacağım. Barbar Barbar Kral Bull'la. Bunu parayla almadım. Supercell ücretsiz verdi. Oo. Oo. Gençler, bunları almak zor Bull'la. Geniş alan hasarlıcıyla girin. Mesela Poco olabilir. Gale'ınız varsa Gale olabilir. Ya Poco ya Gale'la girin. Yoksa bu böyle yakın alancı karakterlerle oynamak zor oluyor. Almak pardon. Yoksa hem El Primo ile falan girdiğinizde uzak vuruculara saldırmayın, yoksa onlar sizi fena yapar. Aklınızı başınıza alır. Neyse, ben pustum. Ama bir kişi hangi ara hangi ara üç kişi kaldı gençler? İki dakikada şu Jackie'yi alayım ben. Bir ulti dolduramadım ya. O kötü oldu. Gel buraya. Jackie'ciğim, korkuyor musun? Şimdi şuraya doğru bir ulti atacağım. Ve pot pot. <laughs> Gençler, ben dedim size, ne dedim, kazanacağım dedim. Ve Barbar Kral Bull'la kazandım. Gençler, bir maç daha atacağım. Yine birinci olmaya çalışacağım. Direkt bence adamlar saldırın gençler. Hiç kutu falan almayın. Mesela yanınızda Shelly falan varsa direkt ona gidin. Çünkü Shelly'lerin canı azdır. Ama yük aldıklarında çoğalabilir. Gençler, ooo ben neyin içine girdim? Peki ben gençler birazcık... Aa, Kutuları, kutuları aldım. Gençler bir kutu aldım sonunda. Şu yukarıda bir şey de var. Şunu almaya geldim ve ulti de doldu. Teşekkürler Şelicik. Gençler üç yük yaptık yine. Güzel. üç yük de güzel. Yani şurada bir Jess var. Oo, tam ortasını gördüm Allah. Zaten oraya gittim. Hayır, can bas. Geçen bunun kazanacağım çok söylenemez. Şu Jessie'nin aksesuarı beni bitirdi ha. Tam gördü o benim oraya at, at gideceğimi. Kaç yüklük o? Oo, o da hmm, Gençler şu bunu alabilirsem almaya çalışacağım. Ama Allah alacağım tam kesin değil. Oha oha geldi bu. Gençler internet yavaş çektiği için. Gençler internet yavaş çekmese ben bunlara bunların anasını ağlatırdım. Ya bu tuvalet neymiş ya? Ta bırak da oraya. Koş, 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 koş. Jessie ortayı kapmalıyız. Hmm. Bu neredesin? Şu Jessie'yi almamız lazım hadi. Ya beni alma. Birlikte şu Jessie'yi alalım. Ha tam tuvaleti al. Gençler bittik bittik biz. Bittik bittim gençler bittim bittim. Ben şimdi bastım. Allah Allah dedi genç Osman. Ya öf, gençler bitti bu maç. Kazanamadık. Ama olsun yine de ikinci olduk. Jesse zorladı beni. Gençler eğer siz de Brawl Stars yüklerseniz şu B elli altı yazan yer var ya. Orası çok önemli. Brawl Pass'ta o geçiyor sadece. Kupa falan geçmiyor. Kupa geç, kupa geçse şu anda orada ben altı yüz olurdum. Çünkü altı yüz kupam var. Gençler ben direkt kutu alayım. Yoksa beni alacaklar. Çiğ çiğ yiyecekler. Ne? İkili kutuyu boş mu bıraktınız? Oo. Aa, gençler bir de bu arada bir de Pam yenilendi. Normalde Pam erkekti. Eskiden Pam erkekmiş. Allah. Benden günah gitti Pam. Gençler bunun aksesuarı çok işe yarıyor ha. Canlı üzeri çok düştüğünde.
Gençler burada takım oldu da bana saldırıyorlar. Oo, gençler sıkıştım. Gençler sıkıştım sıkıştım. Ya, tamam gelin buraya ulan. İlla siz savaş mı istiyorsunuz ha? Savaştan kendim. Heh. Gençler bunlar savaş istiyor, savaş. Ben bunlara savaşın ne demek olduğunu öğrettim. Artık bir daha ben savaş açtıkları zaman ölür giderler. Allah. Gençler onların ikisi birlik oldu şüphemde. Oo, bekle. Ortayı senden alacağım pen. Allah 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 Allah. Rosa, Rosa. Oh gençler yine kazandım. Gençler ben efsane gidiyorum ya. Rosa başta beni alacaktı, sonra bir vurdum part. Rosa'ya güle güle dedik. Gençler Supercell artık daha güçlü rakipler koysun karşıma. Bunlar benim için bebek oyuncağı. Baksana şu karla. Korkup hemen gelmedi. Bak Rosa. Oha öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Oha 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 bunlar güçlü çıktı. Aa, ah be. Aksesuar kullanabilirdim, kullanamadım. Neyse. Gençler çıkışıyoruz ve yüz doksan iki. Gençler şöyle rahatsız etmeye alayım kendimi. Kendimi. Ücretsiz. Supercell bundan bir karakter ver. Genç, gençler Supercell bir karakter vermiyor. Görevde yeni bir şey mi eklendi? Gençler bununla kırk düşman yok edeceğim. Zor. Ha. Gençler bırak, Brock'la üç maç kazanabilirim. Bunu da sıcak bölgede yaparım. Takımlı olduğumuz için daha kolay olacak. Tek olunca zor oluyor. Üç kişi olunca son hem burada yeniden de doğabiliyorsun. Gençler efsane var. Oo, iki tane var.
Gelin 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 gelin. Tik gel. Oyna da gel. Astas ay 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 ay. Ay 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 ay. Tik ne korktum senden. O kadar korktum ki. Altıma kaçıracağım. Tik hiç korkutucu değil gençler. Merak etmeyin siz. Tik ben, ben usta kaçarım. Gençler ba bayrağımız yukarı kalkıyor. Gençler şu anda karşı takım ama fark attık sayılır. Şu anda herkesin buraya saldırması lazım ama saldırıyor. Gençler öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Oh. Gençler. Öldük. Alın oğlum şunun aklını. Bize bulaşmak neymiş öğrensinler. Merak etme. Bırak. Git benim peş pe başımdan bur. Tik. Oo, tam bomba. Gençler karşı takıma savaş açın. Lütfen tamam. Pata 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 tamam güzel. Burası bizde yine. Hadi. Hmm, yetmiş yapalım. yetmiş yapalım. yetmiş yapalım. yetmiş yapalım. Gençler niye yetmiş yapmıyor bu? Hmm, birazcık onları bekleyelim diyor. Gençler yandık bittik oğlum. Kül olduk bittik ya. Gençler bayrağı vermek istemiyorum elden. Oo. Gençler direkt buraya saldırıyorlar. Şu kafayı ölmem lazım. At alın şu ultiyi. Ve Mortis'i aldım. Tamam güzel. Yani orayı da alalım. Diğer taraf ya onlara sayı veriyoruz. Diğer tarafa geçmediğimiz için. Heh, orada duralım. Gençler biz kazanacağız. Onlar ölsün, boş ver boş ver. Onlar gelsinler buraya. İstemez istemez. Allah. Gençler kazandık, kazandık, kazandık da kazandık. Gençler yetmiş yedi kalmıştı. Hadi alalım şu maçı. Onlara sayı veriyorum. Allah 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 çıkma çıkma. Allah Allah. Ya gençler ya yüz yaptılar. Püh. Gençler ama çok iyi oynadılar ha.
Gençler Jacky ile maçım. Ben de stick'le gireyim. Gençler. Stick'le kolay olur. Heh, Tick buradasın. Hı. Gençler Gale diye bir karakter geldi. O her gün değiş değişiyor. Gençler ben onlara işaret vereceğim. Şu mavi tarafa. Diğer taraf değil. Heh, onlara vermiyorum. Allah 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 dedi genç Osman. Baba kral hallettik. Baba kral kızımızı almayacaksınız değil mi? Gençler oraya spam yapıyorum şu anda ben direkt. Yaptım. Pam pat pembe patladı. Gençler şurayı alıyorum. Nita'yı alıyorum. Gençler az kaldı. Alacağım şunları. Alın şunu. Pembe. Pembe patla aldınız oldu. Allah helper'ımı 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 helper'ımı. Hop. Tamamdır Allah. Dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Of gençler hadi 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 çok güzel gidiyoruz. Kafa yardıma git. Ben şu bizim burayı koruyayım bari. Allah helper'ım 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 helper'ım. İstemem helper'ımı. Heh, alın bakalım. Hoppa helper'ıma gitti. Hmm, gel çabuk diğer taraf diğer taraf. Of gençler kafayı attık. Şu oha iyi güzel güzel gidiyoruz. Allah. Hayır hayır. Hatta haydi haydi bro haydi bro. Adamsınız be. Hayır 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 hayır. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Püh gençler niye kaybediyoruz bizi bu maçı ya? Neyse ben bir Pam'le gideyim. Yeni Pam nasıl olmuş merak ediyorum. üç yüz şimdi yapamam zaten. Gençler Pam nerede?
Nothing to salvage. Wham bam, here comes Pam!
Gençler Pam'in bir de şu detayı var. Burada Jess'in teltinin, teltinin <laughs> anahtarlığı asılı. Gençler ben detay videoları izlemeyi seviyorum. Gençler bundan sonra bitsin bu maç. Bu video.
Çünkü yine babaannemlere gideceğim. Babaannemlere kaç yıldır gitmiyorum. Ay yıl değil de senedir gitmiyorum. Özledim onları. Gideceğim yani. Gençler şu bro'a bak ya. Ezik gibi beni aramaya çalışıyor. Oğlum ben Pem'im. Sen bekle şu. Gel bro bak. Gençler ben şuradan üstten çaktırmadan gidiyorum. Hop tamam, şuradaki Daryl'ı alırsam tam olacak. Gençler ben Carl'la bir kere girdim. Hep neydi? Hiç savaş sataşmıyorum. Ama herkes çok güçlü. Ben güçlüyüm. Allah. Hmm, attım şuraya. Gençler. Bunlar bana sataşsın. Ben bunlar anasını ağlatırım ha. Gelin buraya oğlum. Bırak sen boşuna ultini kullandın. Ben oraya gidecek kadar akıllı mıyım ya? Gençler şu telde orada kalsın. Canım azaldığında direkt oraya giderim. Ben kaç kaçarak oynuyorum. Pem de çok güçlü sayılmaz. Oo, yaşa, oo, canım gitti. Gençler ben oraya tam canlı gitmeye çalışacağım. Allah Daryl'ı Daryl'ı alın ya. Daryl'ı alırsam muhteşem olur gençler. Bak mesela bak. Hop hop hop. Kim bu telete hasar verdi ya? İstemiyorum hasar vermenizi. Gençler yandık. Yandık oğlum ya. Taret. Heh, buradan alabilirim. Buradan Daryl'ı alabilirim diyecektim. Girdik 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 girdik. Dur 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 Allah. Hadi. Ya gençler bir vuruşluk canı kaldı. Çok güzel oynadım ama Pem'le. Gençler bir de Daryl'la gireyim. Gençler tamam, YouTuber'ların hepsi elmas alıyor ama ben alamıyorum. Çünkü ben daha yeni değil. sekiz, sekiz yaşındaki ço- çocuğum, kredi kartım falan yok. Gençler Daryl'a da ses eklendi. Hep bu bir müzikten ka kaçı almış Supercell.
Hadi hadi. Pem pem dedi. Pem amca. Pem amca mı dedi? Ya şu Bull hala Kral Barbar Bull kostümünü almamış mı? Neyse yürüdükçe bu arada Daryl'ın ultisi doluyor. O yüzden ben daha çok yürümeyi seçiyorum. Ve hoppa. Ya Daryl ne bu ne yapıyorsun? Öldün Bull öldün. Ya şimdi Daryl'ın şöyle bir özelliği var. Yürüdükçe ulti doluyor Daryl'dan. Gençler şu anda bir düşman arıyorum ben. Ve Pam. Ben şunların şunların savaşını sataşabilecek gidelim ama ben şu tarafı alayım da boşuna durmasın ortalıklarda. Bir almak. Ah be Rico. Gençler son bir maç atacağım ve bu iş bitti. Gençler hemen son bir maç atıp size elveda diyorum. Hatta ben şimdiden isteyeyim. Gençler kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen izleyin. Ve abone olun. Biliyorum çok video atamıyorum çünkü tek hafta sonları atabiliyorum. Bugün hafta sonu değil. Ama artık istediğim zaman atabiliyorum videoyu. Gençler ya hadi ya. Şu Daryl'la kutuları almak zor. Poco falan girsem kolay olur. Oo, Kral Barbar Bull. Bekle ben bir ultimi doldurayım şöyle koşarak. Şu Kral Barbar Bull'da da doldurabiliyorum. Allah. Gel buraya gel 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 gel. Ve gel. Hop, tap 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 tap. Of, gençler bu nasıl beni aldı? Gençler bugünlük bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seneler diliyor, dil, diliyorum. Ve yine söylüyorum kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.